Bengü Türk T V'de TeknolojiVeGelecek programına hoş geldiniz. Ben Şenol Vatansever. Programımızla ilgili detaylara w w w nokta teknoloji ve gelecek nokta com adresinden her zaman ulaşabilirsiniz. Yine Twitter üzerinden sorularınız ve yorumlarınız için TeknolojiVeGelecek hashtagine yazabilirsiniz. Bugünkü gündemimiz pandemide teknoloji girişimlerinin yükselişi, e, girişimcilik alanında, girişim ekosisteminde ve yatırım ekosisteminde iki bin yirmi bir yılında neler oldu? iki bin yirmi iki yılında bizleri neler bekliyor? Gençlerimizin girişimcilik alanına bakış açısı neler? Yani memur olmayı mı yoksa girişimci olmayı mı tercih ediyorlar ve yeni teknoloji alanları neler olacak? Bunları uzman konuklarımızla beraber değerlendireceğiz. Ee, yine e, uzaktan bağlantıyla haftalık kripto raporu ve haftalık teknoloji raporunda e, uzmanlarımıza Türkiye'de ve dünyada yaşanan gelişmeleri soracağız. Şimdi e, konuğumuzu stüdyoda, stüdyo, e, stüdyomuzda yer alan konuğumuzu takdim ederek ben başlamak istiyorum. İstanbul Ticaret Odası İTO Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi Genel Müdürü İbrahim Elbaşı. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum herkese.
Nasılsınız?
Ee, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, gayet iyiyiz aslında. Özellikle bu dönemlerde zaten biraz pandemiden girdiniz ama böyle olumsuz bir tablodan girdik belki ama e, tabii girişimcilerin her zaman girişimcilik ekosisteminin yükseldiği, yükselişinden bahsediyoruz.
Evet.
Yatırımların yükselişinden bahsediyoruz. O açıdan e, fevkalade bir pazar bizim için bugün.
Evet, aslında iki bin yirmi bir yılı hiç de fena gitmiyor girişimcilik açısından.
Yani kesinlikle. Yani şöyle, pandemi belirsizlik olarak değerlendirirsek bu belirsizlikleri alt edecek